Peki siz özellikle Altılı İttifak'ın seçim kazanacağına, hani biraz evvel sordum ya, parti liderleriyle görüşme yaptınız, kazanacaklara inanıyorlar mı diye sordum ya. Onlar tabii ki kazanacağız diyorlar da esas sizin söyleyeceğiniz önemli. Siz bu şekilde 6 kez toplanırlar, 7. toplanıyorlar. Ortada sadece güçlendirilmiş parlamenter sistemi konusu var. Net Türkiye'nin meselelerini çözecek kurumsal projeler ortaya konulmuş değil. Toplanıp toplanıp dağılıyorlar, altın günü yapıyorlar, iddiaları var genelde. Peki siz bu şekilde giderse Altılı İttifak'ın, yani Millet İttifakı'nın veya Demokrasi İttifakı'nın seçimi kazanacağını siz inanıyor musunuz?
Yani şimdi şöyle yani <laughs> bir defa ben kahin değilim. Bir, 6 tane partinin sayın genel başkanları var, yetkili kurulları var. Onların çalışmaları veya onların çalışmamaları neyse yani. Hani o ayrı bir şey.
Yani İzlenimler açısından sordum ben.
Ama ben söyleyeyim yani şu an ben bu altılı masadaki yer alan partilerin işte bir hafta içinde hepsiyle temas ettik.
Evet. Evet.
Ve şey değil, doğrudan doğruya genel başkanlarına muhatap olduk. Bir tek Ali Babacan işte randevusu yetişmedi. Yani önümüzdeki pazartesi bir aksilik olmazsa, hastalık da oluyor bu arada, ben bir iki gün yine biraz sıkıntılı geçti.
Tabii tabii tabii.
Tabii ki inatla, ısrarla kazanmak için çalışıyorlar. Ama şimdi öyle bir şey ki yani bir hadise Türkiye'de bir hadise şeyin alt üst eder.
Çok şey değiştirir. Evet, tamamen öyle.
Yani bunun bugünkü gibi değildi. Ama yine siyasi tarihimizde çok örnekleri var.
Evet.
Yani örneğin DSP örneği. DSP <laughs> barajın çok altındaydı. Ama o işte tam rahmetli Ecevit'in başbakanlığı döneminde o hadise bir olunca %22.
Apo'nun yakalandığı zaman.
Sonra sezon bitmeden iki senenin sonunda %1.
Evet.
Yani şimdi 22 ile birinci partisiniz, en sonuncu partisiniz.
Evet.
Şimdi dolayısıyla Türkiye yani oynak bir zeminde.
Lider sultası mı var demek istediniz? Şimdi yani liderler yoksa parti olmuyor.
Lider sultası
Mesela AK Parti'de Erdoğan giderse AK Parti yine boy almaya devam eder mi? Cumhuriyet Halk Partisi için belki aynı şey söylenemez ama.
şimdi AKP, yani AKP de yani AKP eşittir Tayyip Erdoğan'dır. Şu şeyde. Ha koskoca AKP'nin içinde Tayyip Bey Allah uzun ömür versin, vefat eder bilmem ne, yani illa şey değil.
Tabii canım, yaşam siz bir dakika dediniz.
Ha ondan sonra nasıl bir gelişme olur ayrı. Mutlaka içinde genel başkan değişikliğiyle yeni genel başkanlar çıkar. Koskoca parti, 20 sene Türkiye'yi idare etmiş bir parti.
Evet.
Ama Tayyip, tabii burada genel başkan durumunda olanların Pozisyonları çok etkiliyor.
Çok önemli, evet.
Bugün yapılan mesela kamuoyu araştırmalarında son dönemde, yani son 15-16 gün içinde yapılan 7-8 tane kamuoyu araştırması benim elime geçti. Değerlendirdik arkadaşlarla.
Evet.
Orada aşağı yukarı 6 aydır, 7 aydır 3 aşağı 5 yukarı şey böyle oturmuş gibi. Yani şeyle ilgili söylüyorum.
Sistem.
Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili. Mesela bu son araştırmaların ortalamasında da %28 ile %31-32'ye varan bir AKP
Oy oranı var.
tabii Cumhurbaşkanlığı seçimi için söylüyorum.
Evet. 28-31 arası diyorsunuz.
Evet. MHP 5.9'la 7.1 arasında gidiyor. Bazısında 5.4, bazısında hatta evet bu son 15 gün içinde.
Kamuoyu araştırmalarım bunlar. Güvenilir mi? Ha, güvenilir şirketler mi? Yoksa parayı bas parayı
Şimdi bu yani şimdi kim ne yapıyor <laughs> ben müneccim değilim ama yani 3 aşağı 5 yukarı ama bu yani 6 ay önce de 3 aşağı 5 yukarı buydu.
kamuoyuna yansıyanlar.
Yani böyle stabil hale gelmiş şeyde. Ama bu mesela bu tarafta da diyelim Millet İttifakı, yani aslında işte altılı masa diyoruz da altılı masanın 6 partide bir ittifak yaptık demiyorlar.
Evet.
Yani özellikle DEVA ile Gelecek Partisi biliyorsunuz genel başkanları. Biz bu yasa değişikliği için birlikteyiz. Yani demokrasiyi yeniden test etmek için filan.
İnşa edeceğiz, evet.